Çarpıcı analiz. Türkiye, Yunanistan'a karşı Arnavutluk'la ortak cephe oluşturuyor. Şimdi de Almanya Yunanistan'ı silahlandırıyor. Rus basını, Azerbaycan, Ermenistan ve İran'a saldırı hazırlığında. Şanghay İşbirliği Örgütü'nden Flash Türkiye açıklaması. İtalyan basını, Yunanistan Türkiye'nin olağanüstü jeopolitik yükselişinden korkuyor. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunan analist Vaula Iliadou, Türkiye'nin Yunanistan'a karşı Arnavutluk'la ortak cephe oluşturduğunu ele alan çarpıcı bir makale yayınladı. İki ülke arasındaki dostluğun aniden bir aşka dönüştüğünü düşünenlerin yanıldığını belirten Yunan analist, Türkiye'den Arnavutluğa yapılan cömert askeri bağışlar, Türk-Arnavut ilişkilerinin sıkılaşmasının yıllardır sürdüğünü gösteriyor. Zaman içinde hiçbir şeyin kaybolmadığı ve her şeyin doğru zamanda Türkiye'nin diplomatik ve jeopolitik çıkarları için olduğu tarihin kayıtlı bir gerçeğidir ifadesini kullandı. bin dokuz yüz doksan iki yılından bugüne kadar devam eden ve iki ülke arasında güçlü bir işbirliğinin temellerinin özellikle Türk askeri okullarından çok sayıda Arnavut öğrencinin mezun olmasıyla atıldığını vurgulayan Yunan analist şöyle devam ediyor. Ardından bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İonya ve Adriyatik'te devreye gezen Türk gemilerinin yanaşması amacıyla Paşa Limanı ve Avlonya'daki deniz askeri üssünün Türkiye tarafından yeniden inşası izledi. Kısa bir süre içinde Arnavutluk filosu da Türkiye tarafından yenilendi. Bu arada Arnavutluk'ta iki üs daha, Orikum'da askeri üssü yüzey radarı ve diğer altyapıyla tamamen yeniden inşa etti. Ve Kuçova'da havacılık üsleri aldı. Bu süre zarfında Yunan diplomasisinin öngörü eksikliği meydana çıktı ve aynı şekilde devam ediyor. Çünkü bin dokuz yüz doksan yedide Kostas Simitis Başbakan ve Fatoş Nano Arnavutluk Başbakanı iken Türkiye stratejik adımlarını bizim sorumluluğumuzdan attı. Yunanistan üslerle ilgili anlaşma yapmaya çalışırken Türkiye masa altından uzun kollarını uzatarak anlaşma yaptı. Aslında altı yıl sonra iki bin üçte Bist Pella'daki küçük deniz üssünün Yunan fonlarıyla yenilenmesi için Arnavutluk'la bir anlaşmaya varmıştık. Yine Türkiye'nin yeraltı müdahalesiyle amacımıza ulaşamadık. üç yıl sonra ise iki bin altıda Kostas Karamanlis yönetimi varken Türkiye-Arnavutluk jeo-ideolojik ve jeostratejik yaklaşımının kanıtları Tayyip Erdoğan'ın Arnavutluğa silah bağış listeleriyle ortaya çıkmaya başladı. O zaman Türkiye Cumhurbaşkanı ilk kez demiryoluyla Bulgaristan Üsküp üzerinden askeri giysiler, elli makineli tüfek, Kobra araçları, M yetmiş iki Lav hafif tank savar, zırhlı araçlar, havan topları, K N T üç yüz sekiz keskin nişancı tüfekleri, kırk milimetre bomba atar içeren Türk yapımı askeri malzemeyle dolu dokuz vagon gönderdi. Bu konuda Alexis Tsipras hükümetiyle de başarısız olduk. Çünkü iki bin on altı Arnavutluk'ta Yunan üsleri kurma olasılığına son darbeyi aldığımız yıldı. Arnavutluk-Türkiye gizli anlaşması sanki uzun zamandır planlanmış gibiydi. Teçhizat, eğitim ve teknik yardım sağlayarak Arnavut ordusunun desteklenmesi gerçekleştirildi. Şimdi bizi batıdan tehdit etmeye başlayacaklar. Türkiye, Yunanistan'ı sarmaşık gibi saran, Türkleri ve Arnavutları kardeşleştirecek bir Müslüman yay planı uyguluyor.
Ortak düşman olan Yunanistan'a karşı Türkiye ve Arnavutluk arasındaki bağları derinleştirecek olansa ortak tarih. Arnavutluk-Türkiye ilişkilerindeki hareketliliğin bizler için hazırladığı sürprizlere gelince, daha önce Türkiye'den gelen binlerce göçmeni Kuzey Epir'in köy ve şehirlerine yerleştirme kararına ek olarak Balkan ve Türk etkisi düzeyinde bölgedeki siyasi durumu tartışmak için Açık Balkanlar toplantısıdır. Bu görüşmeye Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Kuzey Makedonya Başbakanı Dimitar Kovačević, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ve Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ön planda katıldı. Batı Balkanlar için düzenlenen küçük zirvede üç şey çok önemliydi. Birincisi, ülkesi Batı Balkanlara ait olmadığı halde orada bulunan Türk Dışişleri Bakanı'nın forumdaki varlığıdır. Öyle görünüyor ki uzun zaman önce Türkiye bölgeye hakim olmak için etkilerini bölgeye yaydı. İkincisi, Avrupa Birliği bayrağından sonra göndere çekilen Türk bayrağı olmuştur. Üçüncüsü ise Orban'ın temsilcisi Macaristan Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó, Karadağ Başbakanı Dritan Abazović ve gözlemci olarak Bosna Hersek Bakanlar Kurulu Başkanı Zoran Tegeltija'nın da toplantıya katılmasıydı. Bütün bunlardan daha önemlisi de Çavuşoğlu'nun hakemliğinde Rama'nın Yunanistan ve İtalya'ya bir sonraki toplantıda hazır bulunmalarını isteyen çağrısı ve iş yoğunluğundan dolayı gelmeyen Dendias ve Di Maio'nun tutumudur. Bu faaliyetlerin amacı Türkiye'nin kendisini bölgemizde bölgesel bir güç olarak tanıtma girişimidir. Balkanlarda akıl ve nüfuslu güç. Bize karşı başta Tayyip Erdoğan olmak üzere Türk yetkililerin her fırsatta belirttiği jeopolitik güç. Son açıklamasının da gösterdiği gibi Yunanistan muhatabımız değil. Çünkü siyasi, ekonomik veya askeri düzeyde eşitimiz değil. Yorumu yapmak size kalmış ifadeleri kullanıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Almanya'da Yunanistan'ı hibe silahlarla silahlandırıyor. Toplamda yüz artı yüz adet olarak Yunanistan'a verilecek olan Marder bir A üç versiyonu zırhlı tanklardan ilk on adeti yola çıkmaya hazırlanıyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile Almanya Başbakanı Olaf Scholz arasında otuz bir Mayıs'ta yapılan bir görüşmenin ardından Almanya'nın hibe olarak Yunanistan'a vereceği toplamda yüz adet Marder bir A üç versiyonu zırhlı tanklardan ilk on adetinin Yunanistan'a getirilmesi için çalışmalarda son aşamaya gelindi. Zırhlı Marder bir A üç tanklarının önümüzdeki günlerde önce Selanik'e, oradan da Ege'deki adalara konuşlandırılacağı belirtiliyor. Yunanistan Savunma Bakanlığı kaynakları, Yunan ordusunun ilk aşamada Ege'deki adalardan kırk adet geri çektiği Doğu Alman yapımı B M P bir zırhlı araçların şu an Selanik'te bulunduğunu belirtirken, üzerlerinde var olan Yunan bayraklarını silme çalışmalarının sona erdiği ve gerekli bakımlarının yapıldığı, bundan sonra da Ukrayna'ya gönderilmesi çalışmalarının tamamlandığını ve önümüzdeki günlerde deniz yoluyla Almanya'nın Hamburg veya Rostock limanına gönderileceği belirtiliyor. Oradan da demiryolu aracılığıyla Polonya üzerinden Ukrayna'ya sevk edilecek ve Ukrayna ordusuna teslim edilecek. Yunan kaynaklar adalardan ne kadar askeri araç çekilirse yerlerine o kadar, hatta daha fazlası M yüz on yedi, M yüz on üç ve Almanya'dan gelecek olan Marder bir A üç zırhlı araçlardan konuşlandırılacağını belirtiyor.
Rus medyası Real Tribune, Azerbaycan ordusunun yeni bir savaş hazırlığı yaptığını iddia etti. Türkiye ile Azerbaycan ordusu arasında yapılan Turaz iki bin yirmi iki tatbikatının bu savaşın provası olduğunu vurgulayan Rus basını, Bakü, Ankara ve Tel Aviv, İran'ın A B D ve Avrupa Birliği'nin yaptırımlarından kurtulmasını engellemeye çalışıyor ve Tahran'ı silahlı bir tepkiye kışkırtıyor ifadesini kullandı. Ermenistan ve İran'a saldırmaya hazırlanan Azerbaycan, mühimmatını özel olarak da Bayraktar T B iki İHA mühimmatını yenilemeye başladı denilen haber şöyle devam ediyor. Ayrıca Irak'tan savaşçı transferi de mümkün. Peacemaker Telegram kanalının bildirdiğine göre Basra'dan sık sık yapılan kargo uçuşları için başka açıklamalar bulmak zor. Daha önce de Ermenistan, on bir Eylül'de silah taşıyan çok sayıda Türk askeri kargo uçağının Azerbaycan'a geldiğine dikkat çekmişti. Buna karşılık Ermeni radikal kanalı Flight Radar yirmi dört web sitesinden Beyaz Rusya İl yetmiş altı kargo uçağıyla silah transferini doğrulayan bir ekran görüntüsü yayınladı, dedi. Türk ve İsrail'in gizli servislerinin desteğiyle Bakü'nün Karabağ ve Ermenistan'la temas hattında gerilimi tırmandırmaya başladığını iddia eden Rus basını, ayrıca Bakü'nün iştahı Ermenistan sınırlarını aşıyor. Bakü basını dokunulmazlıklarını kullanarak düzenli olarak İran'ın toprak bütünlüğü konusunda şüphe uyandırıyor. yirmi altı Ağustos'ta Bakü basını, "Zaman geldi, Güney Azerbaycan İran'dan ayrılmalı" başlıklı ayrılıkçı bir makale yayınladı. Ve ertesi gün Bakü'nün kontrol ettiği bir yayın organı Güney Azerbaycan bağımsızlık için çabalıyor yazısı yayınlandı. Materyallerin içeriği İran'ın A B D ve Avrupa Birliği'nin sakatlayıcı yaptırımlarından kurtulmasını engellemeye çalışan Bakü, Ankara ve Tel Aviv'in saldırgan planlarına dair hiçbir şüphe bırakmıyor ifadesini kullandı. beş Eylül'de Türk-Bakü Ortak Tatbikatı Turas Kartalı iki bin yirmi ikinin başladığı hatırlatılan haberde ayrıca Tahran'a ve İran'ın İslami sistemine sadık olan İran'la Azerbaycanlara atıfta bulunan bir Azerbaycan yayınında ise Azerbaycan devleti yurttaşlarının haklarını korumak için yeterli seferberlik gücüne sahiptir. Azerbaycan hükümeti yeni bir ulusal kurtuluş hareketi dalgasını desteklemek için yeterli kaynağa sahiptir ifadelerinin kullanıldığı vurgulandı. Öte yandan İran Kara Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Keyumars Haydari, İsrail'i vurmak için yeni bir insansız hava aracı geliştirdiklerini açıkladı. Tuğgeneral Keyumars Haydari bugün yaptığı açıklamada İsrail'in Hayfa ve Tel Aviv gibi şehirlerini vurmak üzere uzun menzilli kamikaze dronlar geliştirdiklerini söyledi. İsrail'in istihbarat teşkilatı Mossad'ın şefi David Barnea ise İran'ı uyardı. Barnea, İsrail'e veya İsraillilere karşı güç kullanması halinde İran'ın acı verici bir yanıtla karşılaşacağını ifade etti. İki ülke arasında uzun süredir devam eden gerilim sıcak bir çatışmayla neticelenmiş değil. İran'la Batı arasında nükleer anlaşmaya varılması için görüşmeler sürerken İsrail ise buna şiddetle karşı çıkıyor.
Şanghay İşbirliği Örgütü Genel Sekreteri Zhang Ming, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Liderler Zirvesi'ne özel olarak davet edilmesine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Devlet Başkanları Zirvesi'ne davet edilmesini doğal karşıladığını söyleyen Genel Sekreter Zhang, Türkiye, Ş İ Ö'nün kuruluşundan beri örgüte büyük ilgi gösteriyor. iki bin on iki yılında ise diyalog partneri olarak kabul edildi. O günden beri Türkiye üye ülkelerle aktif olarak etkileşim halinde, dedi. Türkiye'nin başta Ukrayna-Rusya savaşı olmak üzere sergilediği proaktif dış politika ve diplomatik hamlelerinden etkilenen Zhang, uluslararası sistemde savaş ve çatışma eğilimlerinin artış gösterdiği bir dönemde Türkiye'nin dengeli bir çizgi izleme arzusuna değer veriyoruz. Ankara'nın Ş İ Ö'de daha aktif ve yapıcı bir rol oynamasını hevesle bekliyoruz. Türkiye'nin bölgesel çatışmalarda yapıcı rol oynayarak bölgesel barış, güvenlik ve kalkınmanın devamına katkı sağlamasını memnuniyetle karşılıyoruz ifadelerini kullandı. NATO ve Ş İ Ö'nün birbirinin karşılığı olduğu fikrine katılmadığını belirten Zhang, örgütümüz doğası gereği NATO'dan tamamen farklı. Biz bir askeri ittifak değiliz, dedi. Türkiye'nin NATO üyesi olarak Ş İ Ö'deki rolüne ilişkin Genel Sekreter, Türkiye ile ilişkilerin geliştirilmesinde NATO üyeliğinden ziyade Avrasya bölgesinde bulunan ve Ş İ Ö üyeleriyle aktif bir şekilde eşit ve karşılıklı faydalı ilişkiler geliştiren bir ülke olması nedeniyle büyük umutlar görüyoruz, değerlendirmesinde bulundu. Türkiye-Yunanistan arasındaki gerginlik dünya medyasında da geniş yankı buluyor. İtalya'da yayınlanan aylık jeopolitik dergi Limes'te bu gerginliğe değinildi. İtalyan Limes gazetesi Yunanistan'ın Ankara'nın jeopolitik yükselişinden ve birden fazla masada başrol oynama yeteneğinden korktuğunu yazdı. Haberde Erdoğan'ın Yunanistan'a gönderdiği şifreli tehdit zaten kaynayan Ege sularını daha da ısıttığı belirtilirken, Atina'nın Avrupa Birliği, NATO ve Birleşmiş Milletler'den Türkiye'yi ikna etmeleri için yardımda bulunduğunun altı çizildi. Türkiye'nin taşkınlığı Yunanistan'ın giderek artan provokasyonlarına bir tepki diyen Limes habere şöyle devam etti. Atina'nın düşmanca eylemleri artık gündemde. Anadolu kıyılarına yakın Ege adalarının orta vadede Ankara'nın denize erişimini engelleme riski taşıyan bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nı ihlal ederek askerileştirilmesi bunlardan biri. Sonuncusuysa Doğu Akdeniz'de bir NATO tanıma görevi yürüten beş Türk F on altısının Girit'te konuşlanmış Yunan S üç yüzleri tarafından kör edilmesiydi. Haberin devamında Limes, Yunanistan Türkiye'nin olağanüstü jeopolitik yükselişinden korkuyor. Ankara'nın birden fazla masada başrol oynama yeteneğinden, vazgeçilmez bir aktör olarak kendini kabul ettirme yeteneğinden korkuyor ifadelerine yer verdi. Türk ve Rumların birbirlerinin tuzağına düşme ihtimalinin pek olası olmadığını aktaran dergi, Erdoğan'ın sözlerini alıntılayarak haberi şu sözlerle sonlandırdı. Ancak Ankara ile Atina arasındaki çatışma durumun kontrolden çıkma olasılığını katlayarak artırıyor. Ansızın bir gece. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.